Çok güvenmiştik. Ama bazen çok inanmana, çok güvenmene rağmen bazı şeyler çok ufak farklarla, elde olmayan çok küçük nedenlerden dolayı ıskalanmış olabiliyor. Biz de bu sene bunu yaşadık. Çok üzüldük. Rizespor bir his takımı demiştik. Rizespor bir sevda demiştik. Rizeli olmak bir ayrıcalık demiştik. Bunun için elimizden geleni yaptık. İnşallah önümüzdeki yıl bunu çok daha rahat ve güçlü bir şekilde birlik, beraberlik içerisinde hep beraber ortak akılla, ortak hareket ederek inşallah başaracağız. İlhan Hoca öncelikle iş yaptığınız, çalıştığınız, mesai harcadığınız kişilerin işinden önce kişilikleri ve davranışları bizi etkiler. Biz İlhan Hoca'nın karakterine, adam gibi duruşunu çok sevdik. İlhan Hoca çok karakterli, çok düzgün, yaptığı işe saygı duyan, yaptığı iş için, ait olduğu yer için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan çok sevdiğimiz evvela bir dostumuz, arkadaşımız. İlhan Hoca ile imza törenimiz elbette olacak. İlhan Hoca çok samimi birisi. Ben kendisine Rize'ye daha gelmeden şunu söylemiştim. Rize kendisi gibi adam olan adamı çok sever. Rizeli dik olan, işini iyi yapan, samimi olan insanları sever. Yeter ki Rize'ye, Rizelilere, Rizespor'a samimi olunsun. Bizim Rizeli çok kalenderdir. Bizim Rizeli çok vefalıdır. Rizeli, Rize'yi sevene, hizmet edene her zaman vefasını göstermiştir. İlhan Hoca'ya bu sebepten dolayı Rizeli ve bizler çok büyük sevgi duyduk. İnşallah daha büyük başarılarını hep beraber takip edeceğiz. Bizim hedefimiz Rizespor'un en başarılı şekilde bu sezonu tamamlaması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Biz kulüp olarak, yönetim olarak transferde de hocamızın isteklerini çok önemsiyoruz. Bunu da hocamızın bilgisi ve yönlendirmesi eşliğinde yapıyoruz. Onun için bu şu kadar transfer alınacak, şu kişiler alınacak şeklinde sınırlandırmadık. Hedeflediğin 3 oyuncu olabiliyor, bu yolda 5'e çıkabiliyor, 5 olabiliyor, 3'e düşebiliyor. Her almak istediğin alamayabiliyorsun çeşitli nedenlerden dolayı. Oyuncu gelmeyebiliyor ve farklı nedenler olabiliyor. Bizim hedef transfer listemizde birçok oyuncu var. Bunları öncelikli sırasına göre hocamızla değerlendirip çalışmaları yapıyoruz. Arkadaşlar biz şunu demiştik, bu bir his takımı, bu bir aşk meselesi, bu bir sevgi meselesi.
Rizesporlu olmanın, Rizeli olmanın, Rizespor'un bu başarısını hissetmenin duygusunu sizler de en az benim kadar biliyorsunuz. Bunu yaşayıp oranın kapısından, eşiğinden dönmek bizi çok üzdü. İnşallah aklımızın, yüreğimizin, bileğimizin akıl yoluyla gösterdiği her şeyi yapacağız inşallah. Allah'ın izniyle hep beraber bir dahaki sene Avrupa kupalarına gidip o maçları beraber izleyeceğiz diye inanıyorum ben.